Herkese merhaba. Bugün yine bir video çekmek istedim. Konumuz evlilik. Herkesin merak ettiği evlilik göstergeleri veya işte evlilikle ilgili soruları nasıl cevaplıyoruz? Yani aradığımız partner nasıl biri olacak veya işte evliliğimizin gidişatı nasıl olabilir? Mutlu bir evlilik vaat eden bir haritamız var mı? Hatta evlilik vaat eden bir haritamız var mı? Bunların hepsini doğum haritamızda görmek mümkün. Tabii ki bu vaat edilenlerin belli zamanlarda ortaya çıkma dönemleri vardır. İşte belli transitlerle, özellikle Jüpiter, Satürn gibi ya da evlilik evinin yöneticisinin transiti gibi bu etkileri daha da ortaya çıkaracaktır. Şimdi burada bir doğum haritamız var. İncelemeye başlayacağız yine doğum haritasını. Evlilik deyince doğum haritasında bakmamız gereken yer 7. evdir. 7. ev yükselenin tam karşısında durur ve bizim karşımıza çıkabilecek kişileri gösterir. Bu iş ortaklığı da olabilir, ortaklıklar da olabilir, evlilik de olabilir. Karşımıza, yani ben sendir 7. ev. O yüzden 7. ev evlilik evidir. Tam yükselenin karşısında mesela burada 16 derece Başak yükseliyor. 16 derece Balık burcu kişinin evlilik noktasıdır. Evlilik evinin başlangıcıdır diyebiliriz. İlk olarak 7. evi kesen burçla başlıyoruz yorumumuza. 7. evdeki gezegenler de tabii ki çok önemli. Onlarla alakalı da yorumlar yapacağız. 7. eve baktığımız zaman 7. evi Balık burcu kesiyor. Hemen aklımıza Balık burcu nasıl bir burçtur? Değişken nitelikli, su grubunda olan bir burçtur. Son derece hassas, duygusal, fedakar, yardımsever, romantik, romantizme önem veren, başka neler söyleyebiliriz? Fedakar, kendini başka insanlar için feda edebilen, hizmetle de ilgilidir. Hani balık, Başak balık aksı hizmet etmeyi de severler. Başkalarını, kendini çok geri plana atıp başkaları için büyük fedakarlıklar yaparlar balık burçları. Bazen platonik aşkları da anlatır. Hayal gücü çok genişmiştir. Bazen hayal aleminde yaşayabilir. Bağımlılıkları olabilir balık burcunun.
Hayal aleminde kendi yarattığı kişiye aşık olabilir. Aşka aşıktır aslında balık burcu. O yüzden platonik aşkları da aslında temsil edebilir. Kendi yarattığı dünyada yaşayabileceği için bazen bu ne getirebilir? Hayal kırıklıkları, aldanmalar, aldatışlar getirebilir. Gerçeklerden kaçış, gerçeklerden kopuş verebilir balık. Evet, demek ki bu kişinin partner evinde balık var. Balık burcu şöyle bir yorum yapabiliriz. Bu insanın evleneceği kişinin ya güneş burcu, tabii bu sadece bir olasılık, ya da yükselen burcu balık olabilir diyebiliriz eğer tam kadersel eşine rastlarsa. Balık burcu bir kişi olabileceğini veya yükselen burcunun balık olabileceğini söyleyebiliriz. Yani şunu da söyleyebiliriz. Son derece fedakar, romantik, yardımsever, hülyalı, hayal gücü yüksek. Balık hani biraz rahatına düşkün, fazla böyle çalışkan, fazla çalışkan değildir. Yani çok fazla kuralları sevmeyen bir partner karşısına çıkabilir. Biraz dağınık hani balık enerjisi olabilir. Çünkü son derece duygusallık var işin içinde diyebiliriz. Yani bu kişinin ya yükseleni ya güneş burcu balık olabilir diye yorum yapabiliriz tabii ki olasılıklar içerisinde. Hemen 7. evi kesen balık burcunun yönetici gezegeni nedir? Jüpiter'dir. Jüpiter ise Oğlak burcunda ve Merkür ile kavuşumda gördüğümüz üzere ve 5. evde. Oğlak burcu aslında Jüpiter Oğlak burcunda Oğlak'ı çok sevmez. Kısır bir burçtur. O anlamda hani birazcık böyle Oğlak olduğu için tema geç evlilik gündeme gelebilir. Kişi geç evlenebilir. Bazı şeyleri inşa etmek, bazı şeyleri yapılandırdıktan sonra evlilik yoluna girebilir. 5. evde olması çocuk evi ve aşk evi biliyorsunuz. Bir aşk evliliği olabileceğini de bize gösteriyor. Oğlak Burcu'nun Jüpiter-Merkür kavuşumu da işte kişinin iletişimi önemli olacak, iletişim kurabileceği bir eş olacak, konuşmak bu ilişkide önemli olacak diyebiliriz yani. Ya da işte bir ticari bir ortamda, yani Merkür ticaretle de ilgili biliyoruz ki Jüpiter basın, yayın, o tarz bir meslek içeriği olabilir. Baktığımız zaman Oğlak'ın yöneticisi nerede? Ona da bakalım. Satürn 3. evde. Burada önemli bir açı görüyoruz. Önemli bir açımız var. Satürn, Güney ay düğümü kavuşumu var. Satürn Güney ay düğümüyle 3 derece orbla kavuşum halinde ve Akrep burcu var. Burada kesinlikle bir karma var. Yani karmik bir durum var. Kişinin ya atalarından gelen ya da geçmişte yaşadığı bazı travmatik olaylar, korkular kişinin evlenmesini engelliyor olabilir. Bu bir ihtimal. Güney ay düğümü bizim geçmişimizi gösteriyor. Karmamızı gösteren Satürn'le kavuşum halinde ya da işte kişinin 3. evde olduğu için babayla ilgili, hani Satürn babayı da temsil ettiği için babayla ilgili yaşadığı sorunlar evliliğinin gecikmesine neden olabilir. Veya babayla ilgili bazı kişinin sorunları olabilir veya ailede büyük bir erkek varsa, bir abi gibi yaşça büyük biri varsa, temsil eden bir kardeş varsa, kişinin bakmakla yükümlü olduğu kimselerden dolayı da evlilik gecikebilir. İşte kişi ebeveynlerine bakıyor olabilir, kardeşine karşı sorumlulukları olabilir. Bu bocalamada kaldığı için evliliğe çok fazla, nasıl desem, vakit ayıramamış olabilir. Evlilik olayına çok fazla kafa yormamış diyebiliriz. Akrep temaları var burada. Oğlak temasını gördük ve balık temasını. Üçünü de yorumlamak gerekecek. Juno'ya baktığımız zaman evlilik, Juno her zaman bizim kadersel eşimizi gösterir. Yani Juno karşımıza çıkan aşkları, sevgilileri değil, çocuğumuzun babasını aslında bize gösteren bir asteroiddir. Baktığımız zaman Juno'muz burada. Juno da Terazi burcunda. Terazi burcunda Juno olduğu zaman ve ikinci evde. Terazi burcunda Juno ilişkilerde uyum ve denge arayan, terazi özelliklerini yansıtan, işte her yerde uyum ve dengeyi arayan bir burç biliyorsunuz Terazi burcu. Adaleti simgeleyen bir burç. Juno Terazi burcunda olduğunda kişi evleneceği insanda biraz statü, toplumsal bir statü olmasına önem verir. Zengin bir eş anlamına da gelebilir. Çünkü Juno teraziyi sever, terazi burcunu sever. Bu evlilik anlamında güzel bir işaret Juno'nun terazi burcunda olması. Başka itibarlı, toplum önünde saygın bir kişilik olmasını isteyebilir. Juno terazi burcunda. Bu evleneceği insan, çocuklarının babası olan kişi bu özellikleri taşıyabilir. Yine 13 derece terazi burcu, 13 derece terazi burcu 6, 7, 8 Ekim gibi bir güne denk geliyor. Birçok haritada ben bunu gözlemledim. Bu 6, 7, 8 Ekim tarihi bu kişi için eşiyle karşılaşma günleri olabilir. Ama bu 2021 olabilir, 2022 olabilir, 2020 yıl vermez. Sadece gün olarak verir.
Tabii ki bu kesin bir bilgi değildir. Sadece benim gözlemlediğim haritalarda genelde çalışan bir durum. 6, 7, 8 Ekim yılı fark etmez. Kişi için önemli olabilir. Yani karşısına evleneceği insan çıkabilir, ilk tanışma olabilir, ilk buluşma olabilir, bir söz olabilir o gün, bir nişan olabilir. Kişi için önemli bir tarih olacağını aslında söylüyor. Bize kadersel eşinin çıkacağını söylüyor diyebiliriz. Peki gelelim Venüs ve Mars kavuşuyor Balık burcunda yine. Venüs Balık burcunda yücelimdedir. Bu çok güzel. Yani Venüs'ün Balık burcunda olması iyi bir şey. Mars Balık burcunda düşüktür. Buradan nasıl yorumlayabiliriz? Karşısındaki insan veya kişinin kendi özelliklerinde de vardır. Mars-Venüs kavuşumu çekicilik verir. Kişi çekicidir, kavgadan beslenir, kavga etmeyi sever. En güzel aşklar kavgayla başlar mantığında didişmeyi sever. Yani didişmek, işte tartışmak kişinin sevebileceği şeyler. Çekicilik vardır kişide, güzel bir kişilik de verebilir Venüs-Mars kavuşumu. Aynı zamanda kavgaya meyil, kavgacı bir kişilik de verebilir. Ama Balık burcunda olduğu için Mars balıkta düşüktür, Venüs balıkta yücelimdedir. Biraz şey olabilir, yani böyle pasif agresif de olabilir kişi. Fazla böyle kavga etmez, biriktirir, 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 sonra birden patlayabilir. Böyle bir durum da var. Ya nasıl desem, kişiyle kavga etmek, açık açık kavga etmek yerine pasif agresif takılabilir. Laf sokabilir, kızgın durabilir ama bunun neden olduğunu pek fazla kendisi de bilmeyebilir. Karşı tarafı da yansıtmayabilir aslında burada. Bu Venüs'ün Balık burcunda yücelimde olması yine evlilik için güzel bir işaret. Yani kişinin mutlu bir evliliği olacağını da aslında bize gösteriyor. Parasal anlamda da iyidir. Yani Venüs balıkta para da getirecektir. Bu anlamda güzel. Yöneticiye dönecek olursak Jüpiter Oğlak'ta demiştik. Oğlak kısır bir burçtur, ciddi bir burçtur, sorumluluk sahibidir, katıdır biliyoruz ki Oğlak. Sadakati önemser, çalışkandır, yöneticidir. Yani meslek olarak mesela düşünecek olursak kişinin evleneceği kişinin mesleği ne olabilir? Oğlak açısından bakarsak mimar, inşaat sektörleri, yöneticilik yine keza organizasyon yeteneği olabilen bir kişiyi temsil ediyor. Merkür'ün de orada olması yine iletişimin ön plana çıktığı bir iş yapacağını, Oğlak aile kökleri de demektir. Ailesinden olan bir işi devamını getiren, yani mesela babadan oğula geçen bir iş sahibi de kişi, kendi yönettiği işin patronu da olabilir. Satürn, Güneş, Güney Ay düğümü kavuşumuna bakacak olursak burada da şöyle yorumlayabiliriz. Akrep'te.
Akrep temaları finans, biliyorsunuz akrep. Finans, başkalarının kaynaklarını yönetme, başkalarının bankacılık işte, sigorta, banka, 8. ev konuları yine bu tarz işler akla getiriyor. Cinsellik hani vurgusu da olabilir. Asker, polis gibi mesleklere de vurgu yapıyor akrep olması. Güney ay düğümüyle kavuşuyor olması geçmişte olan bir kişinin, yani belki bir arkadaşı tanıdığı veya bitmiş bir ilişki olabilir. Bunu tekrar geri dönecek olması veya bir evlilikle noktalanacak olması anlamına da gelebilir. Kişinin belki bildiği, tanıdığı birinin işte daha sonra evliliğe doğru gitmesi, hani hiç düşünmediği birisi de olabilir bu kişinin. Geçmişle ilgili, yani bir geçmiş durum var burada. Karmik de olabilir. Yani geçmiş yaşamlarındaki kişi tekrar karşısına çıkabilir ve bu bir evlilikle de noktalanabilir. Buradan akrep vurguları, meslek tahminleri de yapabiliyoruz. Hangi meslekte olabilir? Tabii bunların hepsi sadece bir olasılık içeriyor. Astrolojide kesin bir şey yok. Yerlere bakalım, nerelerde tanışabilirler? Balık olarak düşünürsek balık yerleri kapalı yerler, hastaneler gibi yerler akla getiriyor. İşte meslek olarak psikolog, daha böyle işinde yardımseverliğin ön plana çıktığı işler olabilir. İşte veteriner gibi, doktor gibi bu tarz işleri akla getiriyor veya işte meditatif bir kişilik olabilir. Altıncı hissi kuvvetli, sezgileri güçlü bir kişi de olabilir bakıldığı zaman. Beşinci eve baktığımız zaman nerede karşılaşılabilir? Bir konserde, bir eğlence ortamında, bir tatilde, arkadaşlarla bir araya gelinmiş bir ortamda, neşeli bir ortam akla getirir beşinci ev. Kişinin böyle bir yerde tanışabileceğini de bize aklımıza getiriyor. Üçüncü eve baktığımız zaman üçüncü evde yakın çevre, kardeşler, kuzenler, komşular, akrabalar aracılığıyla bir tanışma olabileceğini de bize gösteriyor. Üçüncü ev vurgusunda bu tarz yerlerde kişinin evleneceği insanla tanışma ihtimali var. Beşinci evi biraz daha anlatacak olursam mesela söz, nişan, düğün, eğlenceli ortamlar, yani o öyle bir ortamda da tanışma olabilir. Mesela arkadaşlarla bir araya gelinen eğlenceli bir mekan veya işte bir düğün veya bir nişan gibi bir ortamda da tanışılabilir. Sanatsal bir etkinlik olabilir. Beşinci evden dolayı da böyle söyleyebiliriz. Evet, yani genel olarak bakıldığında burada bir Satürn Güney Ay düğümü ve Mars'ın balıkta olması, Venüs'te kavuşum olması bizi burada evlilik açısından korkutan açı Satürn Güney Ay düğümü 3. evde kavuşmuş olması. Burada karmik bir durum olduğu için hani kişinin bazı korkuları olabilir veya işte bilinçaltı temalı bir şeyler olabilir. Bu anlamda kişiye ne önerebiliriz? Regresyon terapileri önerebiliriz. Atalardan gelen karma borcunu temizleme önerebiliriz. Geçmiş yaşamlarındaki karmik bir borcu varsa onu temizlemeyi önerebiliriz kişiye. Çünkü buradaki Satürn ve Güney Ay düğümü kavuşumu aklımıza bunu getiriyor, getirmeli. Kişiye bunları önermemiz önemli. Başka baktığımız zaman Ay Koç burcunda 7. eve yerleşmiş. Kişi hassas, karşısındaki insan da hassas, güvenlik arayışı içinde olan bir kişi olabilir. Koç burcunda yerleşmiş bir ay, Ay Koç'u çok sevmez. Ay burada aceleci, sabırsız, dürtüsel, Koç'tan dolayı duyguları gelgitli, böyle duygusal gerilimlere açık bir kişi olabilir. Karşısındaki insan veya kişinin duyguları bu şekilde olabilir Ay Koç'ta. Duygusal gelgitleri ve duygusal gerilimlerini kontrol altına alması gerekiyor evlilikte. Bu önemli olacak kişi için. Ayı da bu şekilde yorumlayabiliriz. Bir de ayın burada olması, 7. evde olması kişi değişken olabilir. Yani evlilik konusunda kararsızlık verebilir ayın burada olması. Gelgitler yaşayabilir, kararsızlıklar yaşayabilir. Hatta birden fazla evlilik de verebilir. Zaten 7. evin balık kesiyor olması, balık değişken bir burç olduğu için birden fazla evlilik de olasılıklar içerisinde diyebiliriz. İlla olacak diye tabii ki asla öyle bir şey yok. Ama olasılıklar içinde 7. evi balık kestiği zaman ya da değişken nitelikli bir burç kestiği zaman bunu düşünebiliriz. Evet, genel olarak hani evlilik anlamında Mars'a baktık, Venüs'e baktık, Balık burcuna baktık. Şu an hiç açılara bakın, henüz açılara girmedik. Açılarla ilgili işimiz henüz yok. Sadece 3 tane kavuşum açısı var. Onları değerlendirdik. Kişi mesela seneye, yani 2022 yılında transitlerini de değerlendirdiğimiz zaman Jüpiter'in balık seyrinde, yani Jüpiter buraya gelecek, yani evlilik evine geldiği zaman evlilik olayı tetiklenebilir. Ama şöyle bir şey olacak. Yani evlilik gelecek. Jüpiter hem yükselene 16 derece Başak'taki yükselene ve 14 derece ikizlerdeki MC noktasına karşıt ve kare yapacak. Yani kişiyi biraz zorlayabilir. Yani karşısına kişi biri geldiği zaman evlilik için kişi karar vermekte zorlanabilir. Kişiliğini ya da kendisine ters birisi olabilir. MC noktasına toplumsal statümüz, toplumsal imajımıza kare olduğu için ne diyebiliriz? Evlilik kararıyla birlikte Kişinin kariyeriyle ilgili, yaşadığı yerle alakalı bazı gelgitler ya da babasıyla ilgili babasının evliliği onaylamaması gibi bir durum da olabilir.
Tabii bu da mesela çalabilir.
Yaşayabilir kişi, yani hayatına yeni bir düzen, evlilik biliyorsunuz aynı zamanda sorumluluk demektir. Almamız gereken sorumluluklar, kariyer, iş hayatı, evlilik paradoksu, aile içinde kalabilir kişi. Yani bu süreçte biraz bocalayabilir eğer 2022 yılında evlilik gerçekleşirse.
Uzun çubuğu bile
Yine 2024 yılında balık nerede olacak?
sonuna kadar
İkizler'de olacak. İkizlere geldiği zaman ne olacak o zaman? MC ile kavuşum halinde olacak. Satürn de 7. evde transit olacak. O zaman şey diye, bu da bir evlilik göstergesidir.
kaslanmaya başlamışım he.
7. evde Satürn evlilik için sorumluluk aldırır.
Oy, hala
Toplumsal kariyerinden, imajından, MC noktasından geçen Jüpiter de evlilik yine getirebilir.
Oğlum çok
Örneğin balığın yöneticisi nedir? Jüpiter'dir. Jüpiter evlilik evinin yöneticisi olduğu için evlilik evinde transite geçtiği zaman bu evliliği tetikleyebilir.
Vay, Allah. Kaslı adam ne?
Yani evlilik konuları gündeme gelebilir diye yorumlayabiliriz.
Kaslı adam büyümeye başladı. Ona baktım. Yarısı büyüyor.
Evet, genel olarak hani kısaca bu şekilde evlilik göstergeleri de çok merak ediliyor ve bana danışanlarımdan <laughs> en çok gelen sorulardan birisi evlilik.
Yoksa oğlum benim yaşım
Ne zaman evleneceğim?
Çocuklar gidin buradan.
Karşısındaki insanla ilgili sorular geliyor genelde.
Büyük bir bayık oldu.
Harita sahibi ne bu şekilde yorumlayabiliriz.
Az önce ben canavar oluyordum. Ne?
Tabii bakmamız gereken noktalardan bir tanesi de kişinin element dengesi. Yani baskın bir elementi var mı veya eksik bir elementi var mı? Genelde bizler karşımızdaki insanları seçerken evlilik noktasında veya arkadaşlık da olabilir, bizde eksik olanı tamamlamaya yöneliyoruz. Yani kişide baktığımız zaman ateş elementinin düşük olduğunu görüyoruz. Ateş elementi evlilik açısından yorumlayacak olursak, demek ki bu kişi ateş elementinin eksikliğini tamamlayabilmek için ateş elementi fazla olan kişilere yönelecektir. Nedir ateş element burçları? Koç, Aslan ve Yay. Gölge burcu da aslında bize evleneceği insanın olabilecek yükselen burcu veya güneş burcunu bize verebilir. Aslan özellikleri de taşıyabilir vermese bile. Kişinin gölge burcu Aslan burcu olduğu için yine evleneceği kimse de aslan özelliklerini arayabilir. Kişinin ya güneş burcu ya da yükselen burcu aslan burcu olabilir. Bu da her zaman çalışan bir yöntem. Evlilik konusunda, karşımızdaki insanın özellikleri konusunda yine çalışan yöntemlerden bir tanesi. Videom için beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.